Neden endişeli görünüyorsun?
Hiç, yok bir şey.
Bir şey düşündüğüne eminim.
İşler başımdan aşkın. Bayron ne zaman dönecek merak ediyorum. Sadece onu düşünüyordum.
Saklamaya çalıştığın şeyi bana söyle lütfen. Yoksa sabah kadar gergin bir halde dolaşıp duracaksın.
Bak, aynı şeyi daha kaç kez soracaksın? Bir şey yok dedim. Kim o? Kim o?
Abi, yemek hazır.
Aç değilim.
Bir şeyler yemelisin.
Sumitra, benimle tartışma. Sana söyledim ya, aç değilim.
Neler olduğunu lütfen bana söyler misin abi? Mahavir denen adam kimin nesi? Onun isminden bu evde neden korkuluyor? Annemin bizimle paylaşmaya yanaşmadığı sırrı nedir? Neden bir anda annem kendini odasına kapattı?
Sumitra, beni mazur gör. Beni mazur gör ve başka soru sorma. Mahavir'in kim olduğunu bilmiyorum.
Dur, dur!
Yüce Tanrım, bu sırrı neden açığa çıkardın? Unutulmuş olan tüm o acı anılar şimdi bir anda canlanıverdi. Oh, o geçmişi sonsuza dek hayatımdan silmiştim. Şimdi tekrar görmek istemiyorum.
Tamam Kalu. Gidiyorum. Kendine ve çocuklarımıza iyi bak. Tamam mı?
Lütfen çabuk dön hayatım.
Evet evet elbette. Sen, sen yine mi ağlıyorsun? Ah. Kalu, hayatım. Köyün dışına çıkıyorum. Hayatından çıkmıyorum.
Böyle söyleme, sus.
<laughs> Doğru söylüyorum. Şapşal şey. Dedim ya, hemen döneceğim. Hı? Sonra çocuklarla birlikte panayıra gidip bir güzel eğleneceğiz. Tamam mı? <laughs> Doğum günün için sana pek çok, pek çok güzel şeyler alacağım. Mutlu musun? Şimdi ağlamayı kes. Tamam mı? <laughs> Gözyaşlarını sil, ağlama artık. Seni üzgün bir yüzle bırakıp uzaklara gidemem.
<laughs> İşte böyle. Ama gülümsemek konusunda çok cimri olma. Kocana bir bak. Sevgiyle ve mutlulukla nasıl da gülümsüyor. Öyle değil mi? Şimdi güledi. Güledi, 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 güledi.
<laughs> Uzak dur.
<laughs>
Biri görecek olursa ne der?
Başkaları umurumda bile değil. Bunun için izin mi almam lazım? Kendi karımın elini öpmek için birinden izin mi almam gerek? <laughs>
Fazla abarttın.
Hey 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 hey, şu utanana bakın. Tıpkı yeni evli bir gelin gibisin. <sighs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Seninle evleneli beş yıl olduğu halde hala düğün gecemizdeki gibisin. Yemin ederim. Evet. <laughs> Başka insanlara baksana. Çocuk yapıyorlar ve yaşlandıklarını hissediyorlar. <laughs> Kendi karımın elini öpmek için başkalarından izin mi almam gerek?
Tanrım, sesimi duyman için geldim. Evimizde hiç kimse mutlu değil. Bu yüzden ne yapacağımızı bilmez haldeyiz. Lütfen bizi bağışla Tanrım. Lütfen. Lütfen bizim sesimizi duy. Ve ne olur bize yardım et. <laughs>
Anandhi, Tanrı kendini sevenlerin isteklerini nasıl reddedebilir? Dualarını işitecektir. Bugün hepimiz ailen için ona dua edeceğiz. O kadar insanın duasını geri çevirmez.
Oo. Bu sen misin babaanne? Bu da büyük baba. Şunun haline bakın bir. Harika. Hey, bunlar da kayınpederimle onun abiyi. <laughs> İkisi de çok şirin çıkmışlar. Eski fotoğraflara bakmak çok güzel bir duygu değil mi? Ben de bazen çocukluk fotoğraflarımı çıkarır onlara göz atarım. Ama arkadaki ev bu eve pek benzemiyor. Bu kimin evi acaba? Yoksa senin mi? Babanın evi mi?
O fotoğrafı geri ver.
Ne oldu babaanne?
Dedim ki o fotoğrafı geri ver.
Babaanne sorun ne? Mahavir ismini duyduğundan beri alt üst oldun. Odana çekildin. Söylesene, kim bu Mahavir?
Mahavir'in kim olduğunu bilmediğimi onlara açık seçik ifade ettim. Şimdi neden herkes benimle uğraşıyor? Bırakın huzur içinde yaşayayım ha.
Babaanne, bana kızma lütfen. Ben sadece...
Neyse, bunu boş ver. Buraya seni festival kutlamalarına çağırmak için geldim.
Siz başlayın. Sonra eşlik ederim size.
Tamam babaanne.
Tanrım. Bu dayanılmaz acıya daha ne kadar katlanacağım yüce Tanrım. Oh, bu acıyı kalbimden söküp al. Ah.
Kesariya Balamu Avo.